Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Bugün buztuzağı oynayacağız.
Evet.
Bazılarınız bizden buztuzağı oynamamızı istedik. Ama bu seferki acı biber yiyeceğiz. Arkadaşlar biliyor musunuz? Ben az önce yedim. Evde dört lira. <laughs> Yani arkadaşlar düşün, o kadar acı.
Gerçekten arkadaşlar biberlerimiz çok acı. Ben acı çok sevmeme rağmen bak şu an hangisini alayım?
Sen bir bakma.
Bu kocaman alayım. Çok acı arkadaşlar gerçekten. Hmm. Oo!
Evet arkadaşlar, hadi.
Çok acı. Miray su
Hadi başlayalım.
Taş kağıt makas.
içebilir miyim?
Ha başka sana. Aa doğru ya, ben hep buna yendim.
Taş kağıt makas. Arkadaşlar nereye bulsam acaba?
Eski çok taş var ama.
Buraya bulayım.
Daha çok var ama korkuyoruz.
Hmm.
Kim acı biber yiyecek?
Ben yemek istiyorum yine.
Bence, bence ben, bence ben yiyeceğim.
Yine dört tur atmak istiyorum.
Hadi bakalım.
Tehlikeli.
İki tane. <laughs>
He, tehlikeli sularda yüzeceksin.
Anam.
Yüzsene.
<laughs> Bir türlü git.
Bilmiyor arkadaş.
Oh sonunda.
Arkadaşlar ne?
Sal Sağlandı ama düşmedi.
Ağzı açık kaldı onun.
Evet. Aa!
Ye.
Miray kaybetti.
Ben ye.
Ama ama beraber gittik.
Aynen çok güzel gittiniz ama sen kaybettin.
Hala gidiyor. Allah Allah.
<laughs>
Allah. Arkadaşlar bu ne? Ben içelim. Hadi ye.
Miray şimdi Miray'ın yemesini bekleyeceğiz. Miray bitirdikten sonra su içebilirsin. Tam bitir. Miray yandın mı?
Arkadaşlar ben yiyorum. Bir tane su alacağım. Ben de tadına bakmak için istiyorum. Dört tur atmak istiyorum arkadaşlar ya.
Çok acı ama arkadaşlar.
Bir tane daha ben
Arkadaşlar küçücük. Aa doğru, ben isimleri okuyayım bari. Sen ye. Gökçe Bayan Nisa Sönmez, Korkmaz Sönmez, Uşak. Ha, hadi görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.